Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hızlıca videomuza geçelim. Açılacak da geçeceğiz. Açıldı, hadi geçelim. Arkadaşlar geçen sefer kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son pat diye yere düşmüştük böyle. Az önce küçük bir yanlış anlaşılma olduğu için kulaklıkta değilmiş ses. O yüzden oyunu kapatıp açtım. Sadece şurayı gördüm. Burada zaten demiştim başta merdiven koymuş da çakallık yapmışlar. Merdivende bir yere gidilmiyor herhalde demiştim. Hakikaten de öyleymiş. Şimdi ilerlemeye devam. Bakalım nereden nasıl gideceğiz. Şuradan şöyle atlaya atlaya gideceğiz gibi. Aa, ipucu var yerde. Alsak mı? İnmeye gerek yok gibi. Aa. Hadi. Tamam. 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 Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Tamam. Oh, uy, uy, uy. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İpucunda ne vardı acaba? Hadi. Geldik, geldik, geldik. Evet. İpucu acaba bunu mu gösteriyordu? Nasıl çıkacağımıza dair örnek mi veriyordu? <clears throat> Çık abi çık. Hadi. Helal. Şurada da bir ipucu var. Nerede ipucumuz? Ha.
Climbing. To fall properly, you need to get high. This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation.
Nasıl çıkacağımızı gösteriyor arkadaşlar, tırmanacağımızı.
Climbing is as easy as doing yoga. The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly.
Yoga yapmak kadar kolay diyor tırmanmak.
Let's break it down. Raise your hands.
Bakalım.
Inhale, optional. Approach the obstacle.
Ha, kolları yukarı doğru kaldır diyor.
Lower your hands, grabbing the obstacle. Look down to pull yourself up.
Tamam.
Walk forward as you release your hands.
Ha.
Hand release timing is crucial. Releasing too early or too late will not get you high, and you might as well do yoga instead.
Okey. Tamam, yine komik tatlı bir anlatım koymuşlar. Şey diyorlar, yoga yapmak gibi diyorlar böyle. Kolları bırakacağınız zaman önemliymiş arkadaşlar. Hakikaten daha rahat. Şimdi durun. Biraz geri gidelim bir iki adım. Kollarımızı kaldırdık. Tepeye bakıyoruz. Çıktık. Aynen kolaymış böyle.
Buradan nereye gideceğiz? Buradan buraya mı oraya mı? Buraya mı oraya mı? Şurada ipucu olduğu için buraya atlayacağım. Bakalım.
Climbing higher. To get even higher, you need to jump before grabbing the edge.
Daha yukarı çıkmaktan şey yapıyor.
Raise your hands running toward the obstacle. Jump to grab the edge. Lower your hands, pulling yourself up.
He.
Walk forward, releasing the hands.
Arkadaşlar diyor ki
Practice timing and use the momentum. If you
önce kolları kaldıracaksınız, sonra zıplayacaksınız diyor daha yüksek yapmak için. Sonra yukarı bakıp şey yapıyorsunuz. Evet. <clears throat> Evet hadi. Tamam. Hakikaten kolay oldu böyle. Diğer türlü herhalde ipucunu almasaydık bayağı bir uğraşırdık arkadaşlar. Siz de bu videoyu izliyorsanız sizin için de oldukça kolay olacak bundan sonra. Evet. <clears throat> Çok güzel. Bu arada sanırım... Ha, tamam. Şunu önce itecekmişiz arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıp yapacağız gibi bir şeyler. Hadi kardeşim hadi hadi. <coughs> Şöyle yapalım. Biraz çekilelim. Kolları kaldırdık. Zıpladık. Evet. Hakikaten çok basit oldu ya. Bak biraz geriye çekiliyorsunuz. Kolları kaldırıp zıplıyorsunuz. Tamam. Buradan nereye gideceğiz abi? Şurada ağacın ipi var. Oraya gideceğiz gibi hissediyorum. Hadi bakalım. Hadi. Helal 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 helal. Düşmedik düşmedik düşmedik. Şuradan da bakalım. Oradan oraya atlanır mıydı acaba? Neyse bir şuraya gidelim bakalım. Küçük balıkta boğulduk. Küçük denizde boğulduk resmen. Ha. Bir tık geriye gidip bir daha deneyelim. Evet. Evet oldu. Şimdi buna tutunup aşağı atlasak ne olur acaba? Lan gitme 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 gitme. En ucundan tutun oğlum da. Diyor muyuz? Arkadaşlar tarzanlık yapacağız biraz. Ama şu en uçtan tutmak istiyorum. Garanti olsun diye. Heh.
Kaldık burada. Kaldık burada. Hayır. <laughs> Geri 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 geri. Hop. Momentumumuzu aldık mı? İleri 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 ileri. Hop. Puh. <laughs> Evet. <laughs> Boom. Aa, ilk defa böyle bir şey yaşadık. İlk defa düştüğümüz için oldu. Hoppa. <coughs> Koş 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 koş. Hoppa. Bir de buradan gitmeyi deneyeceğiz bu sefer. Şuradan zıplaya zıplaya gidilir mi? Herhalde gidilir. Aga be. Ne güzel tarzancılık oynuyordum. Uuu. Burada şuradan direkt düşebiliriz gibi. Zıplamadan zıpla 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 zıpla. Güzel. Güzel. Buraya kadar geldik. Arkadaşlar iple sarkarak gidilmiyor. Boşuna oradan gitmeyin. Denedik, öğrendik. Allah Allah. İşte bunu sevdim. Hatta biraz sevmedim ama biraz da sevdim. Biz buraya gidene kadar. Uy. Hadi bakalım. Kesin burada da diğer taraftan çıkacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bak buraya geliyorum ya. Kesin şuradan çıkmamız gerekecek. Hadi kardeşim çık. Yani %99 eminim diğer taraftan gideceğiz. Lan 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 lan. Yok arkadaşlar. Şimdi buradan tahmin ettim zaten. Bildiğiniz dümdüz çakallık. Oley. Evet. Oley mi? Oley mi? Git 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 git, gidebildiğin kadar git. Ne oldu şimdi? Şimdi diğer taraf. Ha. Ha, iki aşamalıymış arkadaşlar. <clears throat> Şimdi oradan oraya atlayacağız muhtemelen. Koş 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 koş.
Koşuyoruz. Evet, çıktık. Koşuyoruz. Çık, çık, çıktık. <coughs> Geril geril. Oo. Oley be. Oley be. Çıktık mı? Çıktık, güzel. <coughs> Çıktık mı? Çıkıyoruz. Güzel. Artık bunlar normal zıplaya zıplaya da geçeriz. Şu merdivenlerden çıkıyor herhalde. Aynen, zıplamaya gerek yok burada. Zıplarsak da daha hızlı çıkar gibiyiz. Son anda bir tane boşluk varsa şey yapmayalım. Ne? Ha, kapıyı açacağız. Biraz açılsın <laughs> yeter. Kendimizi ite ite gireriz. Aa, bak bunları görmüştüm. Altında bir şey olabiliyor bunların. İlk bölümlerde göstermişti. İlk bölümlerdeki ipuçlarında altında bir şeyler olabilir bunların diye dikkatli çekin falan demişti. O ne sesiydi? Açıldı mı? Şu an bölümü geçtim değil mi? Lütfen bölümü geçmiş olayım. Bölümü geçmiş olayım lütfen. Lütfen bölümü geçmiş olayım. Boşuna aşağı atlamıyorum umarım. Yani şöyle yapalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.